Ezher Üniversitesi aşırı sıcaklarda oruç tutulmayabilir, kazaya bırakılabilir diye fetva yayınladı. Bu konuda düşünceniz nedir? Ben böyle bir fetva duymadım. Ee, bu böyle değildir. Yani fetvada kelimeler önemlidir. Böyle bir fetva verilemez. Çünkü zaten aşırı sıcak olacağını Allah bilmiyor mu? Ve bu e, Ramazan her sene on gün geriye geldiği için Allah Azze ve Celle bunu güneş takvimine niye bağlamadı? Ay takvimine bağladı. Her sene on gün geriye gelsin diye. Güneş takvimine bağlayabilirdi. Her zaman aynı mevsimde, mesela ilkbaharda tutmamız mümkündü. Allah öyle yapmadı. Her sene on gün geriye getirerek bütün günlerde oruç tutmamızı emretmiş oldu. Her mevsimde oruca alışkın olmalıyız. Uzun günlerde, kısa günlerde, sıcak günlerde, soğuk günlerde. Allah'ın muradı bu yani insanı her mevsimde oruca, açlığa alıştırıyor. Onun için hava sıcaksa oruç tutulmayabilir falan, böyle bir saçmalık olmaz. Zaten Allah bilerek bunu on gün geriye getirme sistemini kurmuş. Ay takvimine bağlamış orucu. Böylece sıcaklarda da oruçlu olalım diye. Nasıl olur da böyle bir fetva verilebilir? Bu fetva olsa olsa şudur. Böyle bir şey olamaz yani. Bu ilmin tamamen mantığına ters yani. Bu şu şöyle olabilir. Belki şu soru sorulmuştur. Yani bir insan mesela çalışmak zorunda. Çok borcu var. Evinde ekmek yemek yok mesela. Çok zor durumda. Ee, oruç tuttuğu zaman da çalışamıyor. Bu durumda hani çalışsa tutmasa, oruç tutmayıp çalışsa, sonra kaza etse olmaz mı? Yani böyle sorulmuş olabilir bu. Eğer e, gerçekten çalışmak zorundaysa, çok kötü durumdaysa, öyle bir ihtiyaç ki zaruret sayılabilecek derecede bir ihtiyaç. Bu söylediğim ilmi bir cümledir. Öyle normal bir konuşma değil bu. Bunun bir manası var yani ilimde. Yani bazen hacetler, yani ihtiyaçlar e, zaruret menzilesine iner. Bu bir kaidedir yani. Yani zaruret sınıfına sokulur. Yani zaruret normalde mesela bir insanın ölmesi e, gibi bir durumdur yani. Ölmesi veya bir uzvunun koparılması, e, telef edilmesi gibi durumlara zaruret denir. Yani onu yapmasa ölecek veya öldürülecek veya bir uzvu telef edilecek. Bu gibi durumlara zaruret denir.
Bu noktaya gelmemişse, biraz daha düşükse ihtiyaç durumu ve mesela diyelim ki dağda kaldı, <clears throat> yemezse, mesela domuz buldu mesela, leş buldu mesela, yemezse ölecek. Bu zarurettir. Yani bu derece değil, bundan biraz daha aşağıda ölmeyecek fakat çok çok zor durumda kalacak ise bu da hacet durumudur. Bazen hacetler zaruret menzilesine iner. Zaruret sınıfına sokulur yani. Şimdi bu kişinin durumu da böyleyse, çalışmadığı zaman çok kötü duruma düşecek, aç kalacak, belki hastası var, doktora götüremeyecek, belki borçlusu var, bela bir adam, belki bela çıkacak borcunu vermediği için, belki evde ekmek yemek yok, belki ölmeyecek ama çok zor durumda kalacak. Böyle bir durum varsa o durumda orucunu yiyebilir, yani çalışabilmek için oruç tutmayabilir. Fetva verilmişse buna verilmiş olabilir en fazla. Yoksa öyle hava sıcak diye falan filan böyle bir şey olamaz yani.